İstiyor evet valla.
Yani hepimiz istiyoruz bu arada.
Ay Kenan ya geçen gün çok komik bir şey oldu.
Oo. <laughs>
Bulgaristan'da memlekete gittim birazcık. Annemle de röportaj yaptılar. Ben de önce yaptılar. Sonra dediler ki anneyle de röportaj yapmak istiyorum. Annem ağlamaya başlamış. Artık kızımın evlenmesini istiyoruz. Yuva kurmasını istiyoruz. Ben böyle şok geçirdim. Anneciğim diyorum röportajda böyle şeyler söyleyemem. Ne yapıyorsun? <laughs>
Ama herkes onu istiyor.
Allah büyük.
İki kardeştiniz değil mi?
Yok ablamız da var.
Ablamız.
Evli mi?
Evli o. İki yeğen var.
He.
O yüzden çok rahatım.
Maşallah.
Kendi çocuklarım gibi seviyorum. O yüzden şu an acelem yok.
Hani işte evli olmasaydı şey diyecektim. Anne torun hasreti çekiyor falan diyecektim de.
Ha, yok yok hayır hayır yok seviyor. Torun seviyor. Fazla fazla olsun ister. <laughs>
Bugün de Musiki'deyiz yine.
Evet.
Neler söyleyeceksin Sultan Bestekarlar?
Evet. Geçen sefer ilk defa gelmiştim böyle bir konsere ve ilk defa dinledim canlı olarak. Çok güzel. Yani o kadar büyülendim ki, o kadar güzel ve keyif aldım ki gerçekten böyle bittiğinde keşke bitmesin oldum. Ben çok keyif aldım. O yüzden bu gece yine buradayım. Tanıdık oyuncu arkadaşlarımız da var. Kemal'in de hiç böyle bir tecrübesi yok. O yüzden gel dedim benimle.
Evet.
<laughs>
Bayağı bayağı etkilenmişti. Yani daha önce tek başına geldi aslında.
Evet.
Ben gelmedim maalesef ama artık yanındayım.
Sen yoktun, biz eşlik ettik.
Evet.
Ya evet, Barış
Evet.
<laughs>
Tolga sağ olsun herkes vardı. <laughs>
İlk deneyimin olacak. Neler bekliyorsun?
Evet.
Heyecan nasıl?
Aslında arabada biraz açmıştık o tarz şarkıları.
Açtık dinledim birazcık, evet dinlettim çünkü.
Hoşuma gitti açıkçası. Şimdi de merakla bekliyorum.
<laughs>
Ablanın çılgınlıklarını biliyor musun peki yolda giderken böyle son ses müzik açmalar arabada bir?
Evet, evet.
<laughs>
Yapıyor, evet. Yapıyor. <laughs>
Ben çok var, bende çılgınlık var.
Normalde böyle sakin biri misin yoksa böyle çılgın biri misin?
Ya çok sakin biri gibi görünüyorum.
Duruma bağlı.
<laughs> Yani şey normalde evet çok sakin ve şey daha böyle bir relax insan gibi görünüyorum ama aslında çok çok böyle tez canlı, çok böyle heyecanlı, yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Yaramaz.
Yani bir şey yapacağım zaman böyle her şeyi birbirine katıyorum. Çünkü her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir insanım. Hatta şöyle geçen gün menajerimizle de konuştuk. Şimdi yeni bir projeyle görüşüyoruz ve çok biraz farklı bir türde bir proje.
Oo.
Dedi ki Gülsim ben de senin bu tarafını artık gösterelim seyirci. Çünkü seni tanımıyorlar. İnsanlar hep böyle daha böyle hani sakin rollerde, daha böyle hani evin kızı, daha böyle ağlayan. Halbuki senin enerjin çok yüksek ve bunu artık gösterelim seyircilere. Tamam dedik, bir şeyler sürpriz var yolda. <laughs>
Evet.
Hayırlısı olsun.
Nasıl bir şey olacak peki?
Çok sürpriz oldu. Ya çok konuşmak şu an çok doğru değil çünkü
Sürpriz olsun.
Ve aksiyon,
sözleşme aşaması. Yok yok hayır, aksiyon değil, komedi. Komedi.
komedi.
Vallahi ilk defa yapacağım. Ben de çok heyecanlıyım. Senaryo geldiğinde böyle şey uçaktaydım ve okurken uçakta kahkahalar atarak falan geldim. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. Burada ağzımı kapatıyorum.
Peki o zaman hayırlısı olsun diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İnşallah daha fazlasını yakında paylaşacağım sizlerle.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Yok hayır hayır proje olarak.
Aşk olarak değil mi? <laughs>
<laughs> Ya Barış proje olarak.
Tatil olacak mı peki? Yaz zaten önümüz biliyorsun.
Yeni Antalya'dan döndüm, bir dergi kapağı çektik. Denize de girdim. Ayıptır söylemesi. Çok güzeldi ama orada hiçbir korkum yok sizden <laughs> yana. Çok rahat girdim.
Normale korkun var mı?
Olmaz mı?
Bizden niye korkuyorsun?
Yıllar yıllar önce bir görüntüm. Allah'ım bir de yeni böyle paylaşılmaya başladı bir deniz görüntüm. Nereden buldunuz? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Kurcalamışsınız yine bir yerlere. Vallahi bilmiyorum yani. Bu seneyi nasıl kurtarır bilmiyorum. Bak
Tekrardan bir Ege tatili olacak mı Bodrum, Çeşme falan?
olacak olacak, var var. Bir şeyler var ama iş öncelikli.
İyi, tamam, orada görüşürüz o zaman. Peki o zaman.
İnşallah.
Teşekkürler.
Peki, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.